Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Clash Royale futbolcu kartlarıyla maçlar atacağız. Ha, ne demek istiyorum? Mesela örnek veriyorum, Dart Goblin'i biliyorsunuz ki hızlı atağa destek veriyor. Aynı keza fişekçi de öyle. Rakiplerinin önünü kesiyor. Önünü kesiyor dediğimde öldürüyor. Burada da Masuaku var. Şaka yapıyorum, Masuaku değil. Burada da atak kartımız var, domuz binicisi. Küçük Prens ne alaka diye soracak olabilirsiniz. Küçük Prens Messi anımsatıyor. Küçük Prens'i muhafız destekliyor. Messi'yi de FIFA destekliyor. Şaka yapıyorum tabii ki, ben de Messi'ciyim. Burada defansif orta sahaya bir tane şövalye. Biliyorsun ki şövalye tank bir kart. O yüzden defansa geçilmesine izin vermez. Burada top var. Topu topla savunacağız. Burada kaleci gibi dikili biri lazım. Ve sağ ve sol beke de elit barbarları düşündüm. Bir sağda bir solda hızlı biliyorsunuz. Atağa kalkmaya yardımcı olur. Goblinler de Portekiz çetesini anımsatıyor. Quaresma, Pepe.
Come to Besiktas. <laughs> Pep is there and Quaresma, so they don't need me.
Evet, bugün bu desteğiyle birlikte maçlar atacağız. Eğer ki daha fazla Clash Royale isterseniz, bu tarzda video isterseniz video alt taraftan beğenebilirsiniz. Ve sesim biraz kötü gelebilir çünkü biraz saylı hastalığım tam olarak geçmedi. Ve ilk maçımıza geçecek. Karşımıza Torkel geldi. Kendisine şöyle bol şans diyek. Hemen e, goblinler yerinde mızraklı goblin aldım. Kuleye hasar versinler diye. İnsanlar çünkü mızraklıyı çok fazla şey yapmıyor, iplemiyor. Tamam, sağ bek sol bek hadi. Hmm, binici deprem oynuyor. Nasıl anladım ama? Hemen bir domuza atak ama topu vardı. Keşke atmasaydık. Bir de destede büyü olmadığı için bize çok sıkıntı çıkarıyor. Belki büyü alabiliriz. Şöyle anti deprem. O vurmayacak. Gayet iyi. Vurmayacak değil mi? Ay bacınız. Fişekçi, fişekçisine fişek. Ay, keşke hani kule açsaydık. Of. İyi tamam, teşekkür ederim. Burada bir bombacı fedası yapmak mecburiyetindeyim. Hakkını helal et bombacı. Bir domuz. Artı dart yapsak. Ama topunu aslında adamı şöyle şey yaptım. Bu zeki bir orospu çocuğu ya. Ay kafamıza sokayım. Oğlum taşak mı geçiyorsun sen benimle ya? Allah için. Hamlelere bak ya. Hadi. Tamam, alev topuyu kullandı. Oradan ufaktan bir baskı hadi. Bir şey çıkartabilir miyiz oradan? Bir tane daha fişekçi. Gayet iyisin fişekçi. Ölme oradan. Oğlum gidip bir tane daha vurur musun? Depremini kullandı. Tamam. Ama topu vardı piçin ya. Alev topu da vardı mesela. Lan domuz. Buna korum senin domuz. Ha, iyi oyunda. İlk maçımızı aldık. Ama çok sıkıntılı aldık ya. Siktir git, ne gülüyorsun? iki nokta altı ile beni yenemiyorsun. Şu desteğe bak benim.
Fişekçi. Yavru ejder fazla vurmasın. Tamam, oklarını kullandı. <coughs> Binası var, onu biliyorum. Derken binası yok mu? Defans bombacı. Elektro vuracak maalesef. Bir tane vurdu. Şimdi çeteyi atmaya gerek. Dur zıplama. Heh, aferin şövalyem benim defansım. Güven veriyor ne. Dosta korku. Yok lan, düşmana korku tam tersi. Hemen bir fişekçi. Peki. Bir domuz atak. Yine aynı boku yiyecek. Onu biliyorum. Elektro artı. Varil at. Atmazsan vuracak ama. İki tane vurur hem de. Vurmadı iki tane. Bir dart atak. Bir dahakine elit barbarlar atacağım. Artık fazla hasar yemeye başladık. Dart'a varil atacak. O yüzden güzel ya. İyi hasar veriyor. Bombacı. Hiç vurmasın. Bombacıyı korumak amaçlı şövalye atayım ben en iyisi. Aynen öyle. Hemen bir mızraklı çetesi. Tamam. Fişekçiye çok güzel <coughs> hasar verebiliriz oradan. Peki. Hemen bir dart goblin'e. Pekka yeri tek orada da boş göndermek istemiyorum. Yetişmeyecek değil mi? Hassiktir ya. O orada ölmez de. Bir. Bir tane daha vurabilir misin? Zencim benim be. Alexander Isak. Adam adam. Tamam, arkadan biz de bir bombacıyı bırakak. Ufaktan. Tamam, belliydi. Hemen bir elit barbarlar. Bom- ne, hayatımda gördüğüm en kötü yıldırımdı. Yemin ediyorum sana. Oğlum bu da rakip niye bu kadar şey oynuyor lan? Bok gibi. Hemen bir e, hayduta. Büyük ihtimal Pekka atacak. Şöyle önünü şövalyeyi tanklayıp. Lan domuza vurma be. Mızrakla. Vurma. Şöyle bir top. Artı elit var var. Asiktir. Elit var var. Yersiniz değil mi onu? Aferin oğlum, ne adamsınız siz ya. Yemin ediyorum var ya. Orası çocuğu kart gurur duyuyorum seninle, ağlayacağım lan. Hemen bir şövalye. Fişekçiyi çıtırdan bir döndürme işini ne diyorsunuz? Şöyle. Tamam, adamsın şövalye. Git artık kuleye. Ulan ben bunu unuttum. Tamam. Oklarını kullandırsak bizim için çok daha iyi olacak. Şöyle mesafeli atak. Peki oradan var ya dart hiçbir şekilde size izin vermez oğlum. Siz onu unutun.
Ve lan vuramadın orospu çocuğu. Ya ananın amına koysunlar senin ya. <sighs> Neyse. Hocam çok hayvan gibi agresifti. Hiç gerek yoktu. Şöyle mızraklı. Artı elit barbar. Hemen bir fişekçi. Tamam. Şu şarjlanmadan. Hemen domuzumuzu da tak. Piç. Ne yapıyorsun oğlum? Lan bu adam yıldırım çevire çevire alacak bu arada. Bir dakika biz hızlı bir şekilde oynayak o zaman. Hayvan gibi şey yapacak yoksa. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu hayır. Allah'ım. Tamam adam direkt dev iskeleti lop diye yapıştırdı. Dedim belki salarmalar da. Dev iskelet. Minyon sürüsü mü oynuyor acaba? Şöyle bir hemen topumuzu dikek. O onu orada alamaz galiba. <coughs> Mızrakları vurur. Bir elit barbarı sağ bek sol bek. Alırsınız değil mi orada? Adamsınız siz. Ama bunu yapma işte ya. Lan Metan. Kule fişekçiyi gör artık. Ha? Şükür. Ana kule aktivasyonu yapar. Büyük ihtimalle yüzde yüz yapacak. Bak yapmazsa. Metan niye yapmadın? Ne attı? Oyun yine dondu ya. Ulan herhangi böyle bir kart atınca. Hemen bir mızraklı. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun oğlum? Fişekçi. Peki. Şuraya dikili top aynen. Ana kuleyi açsın direkt. Güzel. Kuleye mi vuracaksın? Ha. Evet barbar ölmeyin. Hadi Dart çok güzel hata çıkarsın sen oradan. İzin verirse. İzin niye versin? Hemen bir mızraklı. Kuleyi görmesin. Niye ben bol şans diyorum mesela? Hemen bir fişekçi hocam. Çok güzel hasar veririz oradan. Vurdu artık. Neyi bekliyorsun o kadar ya? Allah için o kadar neyi bekliyorsun? Neyin niye o kadar bekledin oğlum? Hemen bir domuz binicisi. Geri zekalı kart yemin ediyorum ya. Vallahi billahi.
Hemen bir top atak oraya. Başka atacak bir şeyim yoktu. Top çok rahat savunur. Gördünüz değil mi? Ya, yaptığı şeye bak. Ana kuleyi açtım hocam. Ana kuleyi açtım maalesef. Hemen bir elit barzolar. Bir tank kart. Ölme. Pepe ölme. Şu o çok güzel büyücü erittik orada fakat o yeterli olmayacak oraya. Hemen mızrak flash şöyle geri çekek. Lan fişekçi ya ulan. Cinnet geçirecek adamı yemin ediyorum. Bu belliydi bunu yapacağın. Bombacı rahat bırak ha. Alırsın değil mi mızrakla hadi lan. Çok güzel bir tane de vurdun oğlum. Bir top atak şuraya. Artı bombacı. Top savunacaktı. Heh. Hemen bir fişekçi hocam. Bakma artık öyle bön bön. Güzel metane aldık. Metan bu saatten sonra salar diye düşünüyorum. Aynen öyle. Saldı galiba. İyi oyundu diyek. Lan fişekçi ya. Ulan anasını avradını söveceğim şimdi olmayacak. Neyse burada videonun sonuna gerek. Ee, böyle bir video çekeyim dedim. Eğer ki daha fazla bu tarzda video isterseniz video alt taraftan beğenebilirsiniz. Al işte. Alexander Isak. Kendinize bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.